Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzay hakkında birçok kişinin bilmediği, gerçekten aklınızı zorlayacak 15 inanılmaz gerçeği anlatacağım. Uzay sadece yıldızlar ve gezegenlerden oluşan bir boşluk değil, gizemli, tuhaf ve bazen korkutucu olaylarla dolu. Zamanın farklı akışından elmas yağmurlarına, kara deliklerden ayın yavaş yavaş bizden uzaklaşmasına kadar birçok sürpriz bilgi var. Hazırsanız hayal gücümüzün bile ötesine geçen evrenin sırlarını keşfetmeye başlayalım. Bir, uzayda ses yoktur. Uzayda ses duyulmaz çünkü ses dalgaları yayılmak için bir ortama, yani moleküllere ihtiyaç duyar. Dünyada ses havada saniyede 340 metre hızla yayılır ama uzayda hava yoktur. Eğer astronot kaskını çıkarıp çığlık atsa bile yanındaki arkadaşının duyması mümkün olmaz. Bu yüzden astronotlar sadece telsizle konuşabilir. Filmlerde uzay savaşlarında patlamaların gürültüsünü duyuyoruz ama gerçekte dışarıdan izleseydiniz mutlak sessizlik hakim olurdu. 2. Güneş aslında beyazdır. Biz güneşi gökyüzünde sarı ya da turuncu gibi görürüz ama aslında uzaydan bakıldığında tamamen beyazdır. Atmosfer güneş ışığını dağıttığı için renk değiştirir. Gün batımında kırmızı ve turuncu görmemizin nedeni de budur. Astronotlar uzaydan baktığında bembeyaz ve göz alıcı bir yıldız görür. Yani dünyada gördüğümüz renk aslında bir illüzyondur. 3. Venüs Merkür'den daha sıcak. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak olan Venüs'tür. Çünkü Venüs'ün atmosferi çok kalındır ve neredeyse tamamen karbondioksitten oluşur. Bu da sera etkisini inanılmaz derecede güçlendirir. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 460 dereceye ulaşır. Yani oraya bir tava koysanız yumurtayı birkaç saniyede pişirebilirsiniz. Hatta kurşun gibi metaller bile orada erir. İşte atmosferin gücü. 4. Uzayda metal nesneler yapışır. Uzay boşluğunda iki metal yüzeyi birbirine değdirdiğinizde aralarında hiçbir hava ya da oksit tabakası olmadığı için doğrudan bağ kurar ve yapışırlar. Bu olaya soğuk kaynak denir. Dünyada oksijen ve nem yüzeyleri kapladığından bunu göremezsiniz. Ama uzayda metal aletleri dikkatli kullanmak gerekir çünkü birbirine yapışıp ayrılmayabilir. 5. Zaman görecelidir. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman mutlak değildir. Hızınıza ve bulunduğunuz yerin kütle çekimine bağlı olarak değişir. Mesela ışık hızına yakın bir hızla giden astronotun zamanı dünyadaki insana göre daha yavaş akar. Yani aynı yaşta iki kişi farklı yerlerde bulunsa, yıllar sonra buluştuklarında biri daha genç kalabilir. Bu olgu GPS uydularında bile hesaba katılmak zorunda, yoksa konumlarımızda hata olurdu. 6. Uzay çöpü tehlikesi. Şu anda dünyanın etrafında on binlerce kullanılamayan uydu, roket parçası ve minik metal kırıntılar dönüyor.
Bunların hızı saatte 28 bin kilometreye kadar çıkıyor. Yani küçücük bir boya parçası bile bir uzay aracına çarptığında kurşun gibi delici bir etki yaratabilir. Bu yüzden astronotlar için sadece meteoritler değil, insanın kendi yarattığı çöpler de büyük bir tehlike. 7 Kara delikler görünmezdir. Kara delikler, ışığın bile kaçamayacağı kadar güçlü çekim gücüne sahiptir. Bu yüzden onları doğrudan göremeyiz. Ancak çevresindeki yıldızların hareketine bakarak varlıklarını anlayabiliriz. Kara deliğin etrafındaki gazlar ve ışık parçacıkları aşırı hızla döner ve sonunda içine çekilir. Bilim insanları bu etkileri gözlemleyerek kara delikleri keşfeder. Yani aslında kara delikleri görmek değil, onların gölgesini görmek mümkündür. 8. Bir gün gezegenlerde farklı uzundur. Dünyada bir gün 24 saatken Jüpiter'de bir gün sadece 10 saat sürer. Çünkü çok hızlı döner. Venüs'te ise işler tamamen farklıdır. Venüs kendi etrafında o kadar yavaş döner ki orada bir gün neredeyse 243 dünya günü eder. Üstelik Venüs'te gün bir yıldan daha uzundur. Yani orada yaşasaydınız gündüzün ve gecenin bitmesini beklemek ömrünüzü tüketirdi. Ay dünyadan uzaklaşıyor. Ay her yıl yaklaşık 3,8 cm bizden uzaklaşıyor. Bu çok küçük bir mesafe gibi görünebilir ama milyonlarca yıl içinde büyük fark yaratacak. Ay uzaklaştıkça dünyanın dönüşü de yavaşlayacak. Bu günlerin uzaması demek. Gelecekte belki bir gün 24 saat değil 25 ya da 26 saat olacak. Ayrıca gelgitlerin kuvveti de azalacak. Yani ay sadece gökyüzündeki süsümüz değil, yaşam dengemizin de bir parçası. 10 Güneşin ömrü sınırlı. Güneş şu an 4.6 milyar yaşında ve yaklaşık 5 milyar yıl sonra yakıtı bitecek. Önce bir kırmızı dev yıldıza dönüşecek. Sonra dış katmanlarını uzaya fırlatacak. Geriye sadece sıcak bir çekirdek, yani beyaz cüce kalacak. Bu süreç dünyayı da yaşanmaz hale getirecek. Kulağa ürkütücü gelse de bu çok uzak bir gelecekte olacak. 11 Uzayda aşırı sıcaklık farkları vardır. Uzayda sıcaklık bir anda değişebilir. Güneş gören yüzeyler plus 120 dereceye kadar çıkarken gölgede 270 dereceye kadar düşer. Bu yüzden astronot kıyafetleri özel malzemelerden yapılır. Onlar hem bu soğuğa hem de aşırı sıcağa aynı anda dayanmak zorundadır. Yani uzayda çıplak kalsanız bir yandan yanarken diğer yandan donabilirsiniz. 12 Neptün'de elmas yağmuru. Bilim insanları Neptün ve Uranüs gibi gezegenlerin atmosferinde yoğun basınç olduğunu düşünüyor. Bu basınç karbonu sıkıştırarak elmasa dönüştürüyor. Yani oralarda gökten elmas yağıyor olabilir. Eğer oraya gidip toplayabilseydik dünyada elmas değerini kaybederdi. Evrenin ekonomisi bile farklı işleyebilirdi.
13 Dünya evrenin merkezi değil. Tarih boyunca insanlar dünyanın evrenin merkezinde olduğunu sandı. Oysa şimdi biliyoruz ki dünya sıradan bir yıldızın etrafında dönen küçük bir gezegen. Sadece Samanyolu'nda bile yüz milyarlarca yıldız var. Evrenin tamamında ise trilyonlarca galaksi. Yani biz aslında kozmik ölçekte küçücük bir noktadayız. Bu bilgi hem insanı küçültüyor hem de evrene karşı hayranlık uyandırıyor. 14 Uzayda ağırlıksızlık. Astronotlar uzayda sanki havada süzülüyormuş gibi görünür. Ama aslında sürekli dünyaya düşüyorlardır. Yörüngedeki hızları dünyaya düşmelerini engeller ve bu da ağırlıksız gibi hissettirir. Yani uzayda kütleniz değişmez ama tartının göstereceği değer sıfırdır. Bu yüzden astronotlar hareket etmek için küçük itişlere ihtiyaç duyar. 15 Evrende sayısız yıldız var. Samanyolu galaksisinde yaklaşık 200 milyar yıldız var. Ama evren bu galaksiden ibaret değil, trilyonlarca galaksi var. Yani gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz sadece minicik bir bölge. Evrenin büyüklüğü öyle akıl almaz ki tüm sahilleri kaplayan kum tanelerinden bile daha fazla yıldız olduğu söylenir. Bu da bize ne kadar küçük olduğumuzu gösteriyor. İşte uzay hakkında şaşırtıcı 15 gerçek. Evren düşündüğümüzden çok daha gizemli ve inanılmaz. Uzaydaki her bilgi bize aslında ne kadar küçük ama aynı zamanda ne kadar özel olduğumuzu hatırlatıyor. Siz bu gerçeklerden hangisini en şaşırtıcı buldunuz? Yorumlarda yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.